Şey olduğu zaman, e, sabotaj olduğu zaman işini gücünü bırak oraya doğru koş.
Evet evet.
Çünkü mesela sen gitmedin on saniye on iki saniye sonra kaybediyordun. Ben gerek.
Ne, ne sabotajı ben anlamadım.
Yani dıt dıt diye ötüyor ya. Oklara doğru koş.
Ha.
Gökhan sen orada nasıl görmedin oğlum ya?
Ben mouse'la görev yapıyordum. Görev fake'i yapıyordum.
Aynen, O sabotaj
Süresini hesaplıyordum.
Abi nasıl mouse'la görev fake'i yapıyor?
Hayır.
Aşağıda çakmışım işte. Aliko geliyor çak indir.
<laughs> Ben görmedim. Gerçekten görmedim ama.
ya Ya. Çok fena kazanacaktık biz orayı.
O kadar
Niye başlattınız lan?
Ben bir de üstüne sana güven kazandıracaktım.
Niye? Neyse.
Sen, sen gelmedin mi?
Yo, son el dedik diye hatırlıyorum da o yüzden dedim ya.
Ha.
Öyle unuttum ya.
Hı hı.
Yerleri alabilir miyim? Yerleri alabilir miyim?
Ee, Bir saniye sol üstten başlayayım mı ben?
Elektrikteyim.
Aynen, Şafak baş.
Başla.
Sol al ağaçta, ağacın arkasında download yaptım, elektriğe doğru gidiyorum.
O, onaylayan var mı?
Onaylayamadım.
Ben de görmedim.
İsa sen neredeydin?
Kanka benim hemen solda Sefer. Solda sen varsın. Kart geçiriyordum en son. Geçiremedim.
Ben yokum.
İlkinde ikincisini geçirecektim ki şey oldu.
Bir tek Afa abiyle karşılaştım. O da reaktör mü lan orada?
Fatma Nur sen neredeydin?
Bir dakika lan,
En alttaydım. Önce dosya indirdim, sonra taş kırıyordum.
Ne kırıyor? Taş kırıyordun. Okey tamam. Gökhan sen?
Ben Love'ın oradaydım. Aşağı kart görevine gidiyordum. Gidemeden şey elektrik kesildi. Geri dönecektim tam. Afa'yla karşılaştım bu arada. Ben Afa'yla karşılaştım lan.
Bir saniye söylüyorum. Rokete gittim. Rokette ünlemi hallettikten sonra aşağı hemen binanın altında elektrik çubuğu var. Elektrik çubuğundayım şu an.
Yani nerede o? Ee, o roketten çıktıktan sonra soldan aşağı mı iniyorsun? Öyle mi?
Evet. Hemen taşların altında.
Evet, çok güzel. Evet. Arda sen?
Şey ben Yusuf. Şey, e, şu ünlem neyse işte Afa abiyle orada ben de oraya gittim. Karşılaştık. Ben onu yapıyordum. Orada şey oldu. Bitirdim.
Hı hı.
Şey verildi. Report verildi.
Ha,
ya ben bir tek Afa abiyle karşılaştım.
Afa gördün mü Yusuf'u?
Kankam ben kahverengi bir şey gördüm sanırsam herhalde emin değilim.
Lan ben de ben Çünkü evet, biz.
bir, bir kişi daha gördüm de emin değilim ya. Vallahi Sorma.
Sefer sen?
Ben direkt başladım. beş kişi sağa gitti. Fatma Nur aşağı gitti. Şafak sola elektriğe gitti. Ben de aşağı gidiyordum. Elektrikler kesince geri elektriğe döndüm. Elektriğin oradayım.
Bu arada Fark ettiyseniz benim sola gittiğimi, yani sol aşağıda olduğumu Sefer, yani en azından sola gittiğimi doğruluyor.
Tamam. Tamam.
Aynen.
Ee, sen, Sefer...
Abi Ali abi çok fena yükselmişti geçen bence asalım ceza olsun.
Bir dakika Sefer sen, Sefer sen neredeyim demiştin?
Ben direkt o aşağı inip bekledim.
Yusuf.
Herkes ne tarafa gittiğini baktım. Sonra aşağı iniyordum.
Yani sola mı gittin, aşağı mı indin sen?
Yok, aşağı bu şey var ya.
Tamam.
Alt,
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, e, bu sağa doğru gidiyoruz roket, bir de onun sağında bir şeyler var ya böyle tuşa basıyorsun kapatıyorsun bir tanesini. Ben onu kapattım.
Ha,
Ondan sonra geri doğru geliyordum. O roketin oraya doğru elektrikler gitti çünkü. Oradan sola doğru giderken ben de report işareti yandı, tamam mı? Sağda. Report'a bastım direkt.
Lan baksana şeye.
Ee,
Ya abi biraz beklese hemen
Ne?
Aynen.
biri suçlar bunu.
Ha.
Biraz beklese biri suçlar.
Ee, o yüzden ben de e, report'a bastım. Afa'nın yeri doğruluyor. Benim bulduğum yeri. Direkt roketten çıktıktan sonra direkt kapının önünde hani soldan çıkıp aşağı gitmiş. Aklınızda bulunsun. Ee, e, Şafak, Fatma Nur ve Sefer e, yüzde yüz doğru şey temiz.
Ulan ben de aşağıdayım.
İkinci, ikinci impostor olabiliriz.
Aşağı indim.
Öyle tam yüzde yüz ikinci impostor olabiliriz.
Aynen.
İlk değiliz en azından. Yusuf Yusuf ya bu belli yani.
Nereden ben? Ne belli ya?
Afa'ya dikkat edin.
Abi mikrofonunuzu kapatacak mısınız? Bağırayım mı?
Hadi be Ali abiye gıcığım zaten dur.
Ulan.
Hmm. Ali abi de çok report verir oldu ya bu ara. Niye acaba?
Ulan as aklında varsa as. Hayret bir şey ya. Bir dakika bulacağım abi. Bak gölgesini gördüm. O su, su çevirme yeri var ya. Şey direkt Ha, sol alt.
Sol alt. He.
Onu çeviriyordum. Çevirirken yukarıda fışk diye kesti.
He.
Tam bitti görev. Çıktım yukarı. O yukarıda ağacın orada galiba vent var. Büyük ihtimalle vente girdi. Hatta ben cesedi ilkten reportlamadım bile. Takip edeyim dedi kim olduğunu.
Helal olsun. Süper oyun.
Cool story bro der gibi oldu.
Abi.
Yo, yo. Yani güzel oyun. Yusuf
Yakalayamadım. Büyük ihtimalle vente girdi o şerefsiz.
Şey, Yusuf bana kıyamadı. Sağ alttaydık. Yusuf beni kesmeye kıyamadı.
Aynen oynaşıyorduk orada ya. Hareketler yap.
Ben de şöyle info vereyim. Afa ile ben sağ üstteydim. Bu şey geldi. Communication şey geldi. Dedim ki bu veriliyorsa sağ ondan uzak dur diye. Sağ üste doğru gidiyordum. Afa geldi oradan. Bir kirmil görmedim o tarafta.
Evet,
Abi Ali abi gönlüm alana kadar benim boyum ona ya.
Tepeye doğru. Yani o tarafa doğru git.
Gökhan sen neredeydin?
Ben seninle...
O Gökhan o zaman.
Gökhan o zaman diyor terbiyesiz.
Yok şey olarak kendi kendimle konuş.
Ha.
Gökhan.
Seninle ağaç odasındaydım. Görevi yaptım. Sonra aşağı gittim. Seni kontrol ettim. Baktım orada sen suyu çeviriyordun. Sonra sağ aşağıdan sağda bir tane o ev var ya, ev gibi bir şey. Oraya doğru gittim.
Yok abi, sen- Sensin o zaman. Bu sensin yani. Orada biri vardı, kesti öldü.
Bak Fatma Nur, Fatma Nur aşağıda karşılaştık Fatma Nur'la.
İsa'yı kesti.
Ee, sağ alttaki bu. e,
Abi şimdi şeyi topluyorum büyük ihtimalle. Ee, nasıl diyeyim, böyle üstüme bir şey topluyorum. Forslu, forslanıyorum ama.
Yok ben sana güveniyorum kanka. Ben sana güveniyorum. Gökhan'la Yusuf. Yusuf kıyamıyor bak. Böyle sağ sol yaparsanız kesmeye kıyamıyor.
Abi bak o zaman Ali abi yazsın.
Kime vereceğiz ya?
Abi Yusuf bana daha demin sen abime mi yükseliyorsun dedi. Ben onun için Yusuf'a veriyorum.
Şafak kime veriyorsun?
Ben şu anda- Aklımda sadece Aliko var.
Ali abi gönlüm alana kadar benim oyum Ali abiye.
Şafak?
Kime
Ben skip verdim kanka. Yani infona göre Gökhan'ı asmanız lazım ama ben skip verdim.
Beni nasıl asıyorsun şu anda?
Şöyle bak Afa ile Sefer sağ üstte.
Evet. Evet.
Fatma Nur'u ben aşağıda beraber Yusuf'la beraber aşağıda dans ediyorduk. Tek kalan Aliko ile sensin. Ya Aliko sensin ya da sensin.
Yok ben abi o zaman Gökhan. Yani eğer şeyler eşleşiyorsa Gökhan. Bak rengini kestiremedim.
Mantıken o zaman da Aliko'dur yani.
Sonra bakarız gerisine ya.
Tamam skipledim ben de.
Yani Gökhan oldu.
Sefer.
Gökhan'la bak Gökhan'la Afa'ya dikkat edin abi. Ya elimde direkt bir kanıt olsa direkt söyleyeceğim üstünde konu.
Hayır, yok, kanıta gerek yok.
Bir dakika.
Gökhan'la
Şimdi Afa ne alaka?
Afa biraz önceki biraz önceki oyundan.
Niye başkasını suç atıyorsun?
Hayır oğlum biraz önceki oyundan diyorum ben ya.
Oğlum biraz önceki oyunda da benim yanımda üç kişi Lan ne, ne nasıl?
Sefer Gökhan'a ver. Sefer Gökhan'a ver.
Ben ya.
Ver Sefer bana ver lütfen bana ver ya.
Sefer Gökhan'a ver. Ben skip verdim.
Teşekkürler Aliko. Ben bir şey Aynen.
Gökhan oldu belliydi de. Yani ben şey yapmadım. Kıyamadım. Gökhan'a veremedim.
Fatma Nur'la ben vermişim oğlum, kimse vermemiş.
Afa da bana vermiş.
Teşekkürler Sefer, teşekkürler Fatma Nur.
Ne demek her zaman.
Hadi sessiz.
Ne oldu?
Ya Gökhan'a vermek istedim. Yani Aliko'nun infosu yani Sefer Afa'yı doğruluyor. Fatma Nur'la Yusuf'u ben doğruluyorum. En azından ilk impostor ya Aliko ya Gökhan. Aliko da arda arda iki.
O zaman Alko'dan başlayalım ya. İçim soğusun biraz.
Yok.
Abi bak Şafak, Fatma Nur temiz.
Aliko'dan başlamıyor.
Se- Sefer de şimdiki oyda Gökhan'a verdi.
Evet.
Bence Sefer de temiz.
Yani
Bir dakika, niye oy kullandınız?
Ne?
Bir dakika ben de diyeceğim. Şafak Fatma Nur temiz. Sefer de şimdiki oyda Gökhan'a kullandı.
yok yok.
O zaman Sefer imposter.
Onun için vermedim ki. Ben ge- geçen el sana verecektim.
Böyle bir şey yok ya.
Skip verdiğim için pişman oldum abi.
Ben tamam.
Fikrimi değiştirdim.
Eyvallah.
Orta ayağa basma hakkım vardı.
Yo ben az. Ben anladım.
Abi ben şahsen infonun çöp olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Hayır. Info
Bakın renk
Neden mi?
çöp değil ya.
şeyim yok. Çöp değil, ne çöpü?
Şöyle bir çöplük var. Şöyle bir çöplük var.
Değil.
Buyurun.
Bak Şafak, Fatma Nur, Yusuf hepsi sol aşağıda dedin.
Yusuf.
Ölü nerede buldun?
Sağ, sağ aşağı. Sağ aşağıda.
Aşağı.
Sağ aşağıda.
Laboratuvarda.
Aha.
Ölüyü nerede buldun?
Sol
Sol aşağı.
Aliko?
aşağıda.
Sol aşağıda.
Ya ben
Ben
E bunlar sol aşağıdan sağa geçmiş de olabilir.
sağ yukarıdan geldim yani. Düşün.
Kanka çok zor.
Kanka
Uzun ya.
Biri çabuk
olamaz.
İyi de kapı
sağdan saçması
İmkanı yok.
süreleri var orada ya.
İmkanı yok. Adam gözümün önünde kesti gitti diyorum sana.
ben kendimi savunmuyorum şu anda var.
Takip
Aynen.
Hiç
Bak.
takip ettim diyorum ya.
gece gece uykum var.
O zaman veriyorum Gökhan'a, tamam.
Reportlamadım bak.
Aynen ver, benim uykum var şu anda. <laughs> Gidiyorum.
Ali abi gönlümü alırsan sana vermekten vazgeçebilirim.
Yusuf. Yusuf Aliko'yu kes ya.
Yusuf seni de
Ali
Yusuf sen
reportlayacağım.
abi.
zaten ikincisin.
Seni de bulacağım.
Yusuf sana, sana vereceğim ben gene.
Tamam. Tamam. Afaymış. Hadi gör.
Yok abi sana ne oluyor?
Gö- Az önce Gökhan'a verecek verdim zaten yine. Bilmiyorum, Şafak'la
Gene gene evet.
Ben vermedim.
Kanki.
Yusuf'a verdim.
Şafak'la Şafak'la Aliko çok aşırı şey oynamaya başladı böyle.
Kanki oyun bak benim benim taktiğim ne biliyor musun? Skip verin falan dedim.
Hah.
Oyları görmek istiyorum. Oyları görünce Gökhan'a odaklandım. Şimdi e, Gökhan'a iki iki dağılması demek e, imposter'ın birinin de Gökhan'a vermediği anlamına geliyor. Demek ki Gökhan'ın impostor olma olasılığı artıyor. Ben oy takibi yapıyorum. O yüzden vermedim. Görmek istedim yani kim acaba diye.
Al.
Ya biri asılsın diye oynuyoruz şu anda.
doksan ikiyi boşuna almadı lan bu adam.
Ben onu
F B I
Helal.
anladım.
Sen de vermediğine göre demek ki sen
open the door yani.
Allah.
de olabilirsin.
Yok ya bu benim taktiğim zaten.
Abi bak ilk oyundan Şafak bak ilk oyundan Şafak'la Fatma Nur olamaz.
Senin taktiklerini iyi biliriz Şafak.
Çünkü adam bir sola gittiler ilk oyundan bak ilk oy- unutuyorsunuz abi elleri.
Aynen.
Ha bir dakika,
İlk
Yok, ben
ilk oyundan aynen.
oyun, ben cesedi sağda buldum.
Orada kim vardı? Afa ile Yusuf vardı sadece.
Bak
Bir de sen vardın.
tamam
Yusuf'la Afa
Ana bir de sen vardın lan.
benim de vardı.
tamam ben vardım. Yusuf, Afa ben vardım.
Yine bak.
Sağ tarafta bulduğum cesette Yusuf, Afa ben vardım.
E tamam.
Bak ben Şafak'ı
Ben benim ne
Gökhan sen de
savunuyorum çünkü
alakam var?
aşağıdan geldin.
Şafak'la Fatma Nur sol taraftaydı. O cesedi cesedi ben sağda buldum. Şafak'la Fatma Nur'u kesme ihtimali yok.
Aynen.
İkincisi olabilir mi ama ikinci ikinci impostor var ya, ikinciler bunlardan biri olabilir mi?
Tamam. Ben anladım.
Tabii yine olabilir canım. Şu an kesin info yok.
Ki bunu Şafak demişti zaten.
Kardeş iki kere self report yapmış.
İkincisi olabilir.
Ben ilkini unutmuştum.
Aynen.
Teşekkür ederim Aliko söylediğin için. Ben onu anladım yani.
Teşekkür ederim.
Ortada bir şey bir şey
<laughs> İlkini
Nerede?
dönüyor da anlamadım.
unutmuştum.
Çok güzel şey döndü, anlamadım ama ben şu an hala.
Gökhan'a ver Sefer. Sen Crewmate'e Sefer Gökhan'a ver.
Sefer bana ver. Aliko kazandı.
Değilsen zaten ver başka.
dört, beş.
Sefer bana vereceksin. Gidiyor şey at.
Aman Ali abi yakalamayın, çok yükseliyor.
Aynen.
Abi şu mikrofonu artık kapatın ya.
Başladı kapattık ya, ne konuşuyorsun? Ben bastım da ölen kalan var mı diye baktım. Yok.
Gayet güzel bir basış. Can sıfır.
Şimdi benim görevim bitti.
Hı hı.
Yani kendine güvenen, ben masum diyen varsa beraber dolaşabiliriz.
Abi benim de son upload görevim kaldı. Sadece upload edeceğim. Bir de bana kameranın yerini söyler misiniz? Nerede bu? Ben oradan izlemek istiyorum.
Solda.
En solda.
Solda. Elektriğin yanındaki ilk arada koridordan sonraki odada. Solda.
Tamam.
Fatma Nur merhaba.
İsteyen varsa bir kart görevim var. Bir de o e, küçük şeylere, şişelere su dolduruyorduk ya, onu doldurdum. Tekrar bir şey seçeceğim galiba. O var. İkinci basamağı var.
İki tane şişe dolduracaksın, haberin olsun.
Bir tane çıkanı basman lazım. Yoksa
O şey ya. E, me-
Onu demiyor mu işte?
Kanun
medikal görev.
ya deney görevi ya büyük ihtimalle de değil.
He.
Ha, tü- tüpler var ya küçük küçük tüpler dört beş tane.
Tamam o şu an hangisi kırmızı
He.
Tamam ya.
çıktı?
Yani bence gayet güzel oldu. Skip diyelim.
Ulan Yusuf'a basacaktım ya.
Beni kim takip edecek?
Efendim?
Tamam ben gelirim seninle.
Beni kim takip edecek? Sen kimsin?
Yusuf'um.
Tamam hadi gel.
Ne biçim
Yusuf'um ulan ben. Kara sakal.
Mikrofonu kapadın da sonra adam biri laf yapıyor. Ay Sefer abi kesti zannettim ha.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Hmm.
Şimdi.
Yusuf Arda, Sefer, ben üçümüz.
Şimdi bir saniye Fatma Nur Afa'yla ben temiziz. Tamam mı?
Evet.
Tamam.
Sol taraftan
Aliko sen neredeydin kankim?
Soldaki şeyden geldim ben. Çıktım döndüm. Hatta beraberdik ya.
Tamam. İşte Aliko biz hatırlarsan admin odasından girdik. Aşağıdan e, şeyden geçtik. Ondan sonra laboratuvara çıktık. Laboratuvardan da reaktör çalıştı. Sol üste gittim. Hatırlıyor musun?
He.
<clears throat>
Yani şey değil mi? Bu oyunu diyorsun değil mi?
Ha bu oyun son.
Tam beraber çıktık, evet doğru.
Tamam. İkimiz sol üstü açmaya gittik. Ben orada şey cesedi gördüm.
o zaman
Tamam doğru.
Ee,
Sefer abi o zaman.
Sen hiç şeye gitmedin.
Sefer ya.
Aynen doğru. Katılıyorum.
Ali abiden kesin misiniz? Siz birbirinizden kesin misiniz?
Aynen ben Aliko yanımdaydı hep ya.
Abi Şafak ya katılıyorum ya.
Hep arkamdaydı ya.
Şafak çünkü şeyde buldu.
O zaman Sefer ya ben çünkü soldan gelirken
Elektriğini orada buldu büyük ihtimalle.
Hı hı.
karşılaştık zaten de.
Şimdi kamera kameraya bakacağım dedi kafa. Kameradan bir baktım kamera yanmıyor. Zaten reaktöre gidince orada şeyini gördüm. Cesedi gördüm. Döndüm hemen. E, cesede bastım.
O da Sefer büyük ihtimalle.
Ya bak bir şey diyeyim mi Şafak?
Sefer.
Benim iki tane görevim var. Büyük ihtimalle benim görevlerim. Bence skip geçelim. Direkt benim görevleri yapayım, bitsin oyun.
Tamam. O zaman e, şöyle yap.
O- Ona da varım ben aynen.
Bu arada bir saniye ben de kendimi savunayım da hani o bari oklar beni gösteriyordu, bari ben de kendimi savunayım.
Tabii tabii buyur.
Şey olmasın yani.
Tabii buyur.
Aşağıdan geliyordum ben. Hani şey bu reaktan şey geldi, aşağıdaydım. O aşağıdan şeyin o, o ateş yok, sol aşağının o şeyin ne oradaydım.
Ha, orta aşağı mı sol aşağı mı?
O bu bana çevirmeleri var ya, onları yapmıştım.
Tamam.
Oradan a- yukarı doğru geliyordum. Zaten köşe dönünce sizle karşılaştım. Zaten şey reaktan şey bitti.
Hı.
Re-
Fatma senin, Fatma Nur senin
Neden Aliko'yu
reaktöre nereden geldin
görevin var mı?
oy vermiyor?
Sefer?
Aşağıdan geldim.
Elektrikten mi geldin sağ alttan mı geldin?
Yok, sağ alttan geldim.
Ya sen cesedi tam nerede gördüm dedim, bir daha desene.
O
Kamera odasının önünde.
Abi bak bir şey diyeyim bak. Bu oyun bir şey kimseye asmayalım ya.
Ya
Ciddi söylüyorum.
Atmıyorum. Tamam hadi.
Kimseye asmayalım.
Neden Aliko'yu asmıyor?
Fa- Fatma, Fatma Nur senin görevin var mı?
Ben benim görevim bitti.
Yok bitti.
Tamam. Ben de gelin abi. Benim iki tane görevim var. Büyük ihtimalle benim görevlerim.
Tamam.
Gelin benle bitirelim oyunu.
şu an birini astık değil mi imposter'ın?
Sefer sen de gel.
O kesin değil mi ya?
Astık astık yani şu an. Ya yoksa şu an oyun içimizden geçerler.
Gökhan da Gökhan da büyük ihtimalle ya.
Hmm. Se- Sefer.
Efendim?
Kanki sen de bize katılmak ister misin?
Yok, ben ayrı tek takılacağım kanki.
Bak görev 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 bitmeden görev bitmeden bir kişiyi daha alırsın bak.
Imposter, imposter olarak
Tertemiz.
Ha merkez versin, ben Ali abiye vereceğim.
rahat alırım ya. Bir, bir, bir sabotajıma bakar ha.
Ya gıcıklığına.
Hakikaten lan. Sabotaj.
Ayrılmam ki abi. İki, iki tane görevim var. Bir sabotaj bir dakika sürüyor. Ben iki de ikisini de yaparım bir dakikada.
Ali abicim gıcıklığına veriyorum.
Abi ver abi, sıkıntı yok.
Oğlum Fatma <laughs> sen niye veriyorsun?
Bayağı ciddi verdim yani.
Sefer de verse şu an Aliko'yu asmıştık biliyorsunuz ha.
Evet.
Yani neyse bilmiyorum hala şey,
Ben herkesin vermesini bekledim.
Abi gelin abi bak gelin.
sabotajı kim yapıyor?
iki tane görevim var gelin.
Sessiz lan.
Ay kim gördü?
Aliko
Ay, ay. Benim görevlerim bitti.
Ya,
sallıyor Aliko.
Ne?
Aliko bence şey suçlu.
Abi niye sallayayım ya? Taş görevini yaptım. Bar doldu, görmediniz mi? Gözünüzü seveyim. Ondan sonra ışıklar kapandı.
Sa-
Hiç ışıklara falan gitmedim. Solda görevim vardı. Onu yaptım. Bitti. Bir tane yapmayan görev kim yapmıyorsa bir kişi bir tanelik görevi var.
Ali iki görevin sol ikisiydi değil mi? Sol iki tanesiydi.
Aynen bitti. Benim görevim bitti.
Hop.
E peki oyun neden bitmedi?
Yusuf senin hiç görevin var mı?
yok bitti benim ta kaç el önce bitti.
Benim de yok.
O zaman ölüler saygıdeğer ölüler.
Sefer, sen kendini savunmak ister misin? Sen ne yaptın?
Kim?
Sen.
Benim de görevim yoktu. Aliko'nun dibindeydim. Aliko'nun dibinden ayrılmadım.
Haydi.
Bak, elektrik gidince ben Şafak'ın ayağını da gördüm.
Bir şey soracağım. Bir şey sorabilir miyim?
Fatma ablayı da gördüm.
Ee, meteor yaptım da soldaki görev o damacana göreviydi. Şimdi damacanayı ben boşalttım. Bir daha boşaltma görevi var mı bunun? Tekrar boşaltıyoruz mu?
Görev tamamlandı.
Aliko'ya oy vermek istiyorum ya.
Görev tamamlandı dedi mi?
Atabilir miyiz?
Efendim?
Görev tamam, mission complete dedi mi? Ya da şey complete, task complete
Vallahi
Ya iyi de
mi yazıyor?
yok.
Sefer abi ya da Ali abi şimdi de nasıl vereceğiz? Nasıl edeceğiz? Görmedim.
Aliko.
Ama Sefer abi önceki zaten şey var.
Ya gelin takip edin diyorum. Aa bak dört kişi yan yana gezin ya bitireyim. Yani eğer e,
Ya bak sen uyanıklık yapıyorsun. Karanlıkta kestin işte Şafak'ı.
Bir
ya ben Gökhan'ı
Söyle.
saniye Fatma Nur abla verme de.
astırdım. Gökhan'ı, Gökhan'ı katili ben astırdım ya.
Şimdi oy verme de çünkü Sefer abi önceki elden de biraz şüpheliydi. Doğru oy vermemiz lazım.
Lan Aliko'nun dibindeydim.
Gökhan'a oy vermemesin diyorsun. Ama benimleyken vermiştin.
Abi bakın büyük ihtimalle katilin bir tanesi Gökhan'dı ve ben astırdım Gökhan'ı.
Dedik ki
Ben söyledim.
doğru, dört kişi kaldı. Doğru. Ama şöyle bir şey bak. Aliko dedi ki herkes benim be- beraber gelsin görevler yapacağım dedi. Siz niye gelmediniz?
Geldik hepimiz de kapılar cahil cahil kapanıyordu ya.
Geldik hepimiz oradaydık ya.
Elektrikler gitmesine rağmen Aliko Aliko'nun yanındaydım.
Tamam hadi Sefer'i asalım ya. Asalım birini, ikisinden biri yani.
Kimseyi gördüm.
Yusuf ne diyorsun?
Bakın
İkini, ikinizden
Tam da şu an çok kararsız.
bir şey diyeyim mi? Ben bak skip verelim. Görevime bakacağım. Task olmadıysa dire- direkt emergency'ye basacağım.
Ya Allah aşkına Ali'yi verelim.
Gönül istiyor ki Ali abiye verin
Lütfen
emergency
ama Sefer abi
atalım
görevim var mı?
mantıklı ya.
Ali'yi ya.
Tamam Fatma Nur ya. Asın Allah aşkına beni asın ya. Ne olur asın ya. Hadi
As.
Asıyorum lan.
ne olur asın beni. Asın abi asın. Allah aşkına assana kanka ya.
Kendine mi verdin? Ne yaptın oğlum? Niye verdin?
Ver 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 bana verin. Allah aşkına verin ya.
Ben veriyorum.
Verin verin. Verin abi. Yoksa yok yani olacak gibi değil ya.
Yusuf.
Valla ben mecburen Sefer abiye ben Sefer abi,
Daha ne yapabilirim ya? Imposter astırıyorum ya. Imposter astırıyorum. Daha ne yapayım ya?
Kime verdin Yusuf?
ben Sefer abiye verdim ya.
İyi hadi ben de senleyim.
Ben ne alaka şu an?
Kaybedeceksek öyle kaybedek. Ne yapayım?
Ya Seferse çok gülerim ya.
Cidden yani şu an çok ben ben de çok gülerim yani.
Aa.
Gol ya cidden vermişler ya şaka gibi.
Sefer. <laughs>
Ya Karan, Yusuf yanımdan ayrılma.
<laughs> Olur. Direkt be- benim hakkım var ya.
Sessizlik.
Bak bastım Yusuf'e.
Za.
Ne oldu?
Ya az önce Aliko'ya verseydim kazanacaktım.
A- aynen ya, orada ilkini asacaktın ya.
Yusuf niye vermiş onu anlamadım. İkisi verince benim beklemiyordum.
Abi daha ne oynayayım be, gözünüzü seveyim. Daha ne yapayım ya? Fatma Nur hala Aliko diyor ya.
Gökhan gözünü
Nasıl dersin bunu?
Fatma Nur G G'ledi dedim ben bir an ya. Direkt
G G'lemek nedir?
Gökhan sabotaj kullanma. Gözünü seveyim sabotaj kullanma.
Kafayı yedim ya.
Oğlum elektriği ben kapattım.
oyunu sattın demek ya.
Tamam orada iyi de ondan önce ben sağdayım solu kapatıyorum değil mi? Ben dedim Gökhan her, herkese bir dağıtayım bir herkes yan yana.
Aynen onu şey yaptım.
G G'lemek nedir?
Orada bir hata yaptım.
Ya geçmiş olsun yani.
Ha.
Geçmiş olsun değil. Good game ama biraz şey. E,
Ge- geçmiş olsun anlamına geliyor aynen.
Aynen.
Söyleniyor da.
Oyunu satmışsın gibi oluyor yani.
Ha, tamam.
Yani geçmiş olsun.
Ama- Ya ben
Salıyoruz mu?
Oynuyor musunuz hala?
Hı.
Sen- Oynayacaksan benim yerime girebilirsin.
Oynayacak mısın hala?
Ben kaçıyorum ya.
Benim yerime de girebilirim.
Saldım.
Salabilirim.
Hayır zaten bir kişilik yerimiz
Saldım ben ya.
Birinin yerine girmeme mi gerek var ki?
var. Hayır yok yani. <laughs> Öyle de bir şey var yani dokuz kişiyiz zaten. sekiz kaldık.
Öyle miydi?
Aynen.
Saldım ben kanka ya.
Buğra yok mu?
Saat de geç olmuş, bir buçuk olmuş.
Abo
Buğra
Buğra-
Onur yarın, yarın bir yere mi gideceksin?
Yo, gitmeyeceğim, evdeyim.
Orla orla.
Temizlik yapacağım.
Tamam, salalım ya. Ta- tadında kalsın.
Kim kazandı?
Adı mı kaldı?
Neyse, geçtim, rahatladım ya.
Son
Tamam salabilirim.
Ee, rahatladım.